Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla daha beraberiz. Bugün yeni sezon başladı. Ya daha doğrusu dün başladı. Ben de hemen ikinci lige kadar çıktım. Şimdi Elektro Dev destesiyle oynayacağız. Bakalım ikinci ligde başımıza neler gelecek. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başladı. Bakalım Elektro Dev'le neler yapacağız. Topu ortaya koyduk duvar yıkıcıları kesmek için. Gayet iyi. Tam Logbait oynuyor. Fıçı için varil ama yanlış attık. İşte onu hesap etmek lazım. Evet, bina kartına göre antiz veya değiliz diyeceğim. Şimdi kale niye görmedi onu ya? Tamam. Şimdi bakalım. Atıcıyı bıraktık. Prenses oyalanacak orada. Valkür de varmış. Şimdi duvar kırıcı artık fıçı yapabilir. Tam da dediğim oldu. Yine vurdular. Bir tanesi de oho, bu ne abi? Neyse, yeneriz bence bunu. Bakın bina kartını bir öğrenmek lazım aslında. O da inatla çıkarmıyor. Dart vursunsa sıkıntı yok. Oranın canı fazla. Elektro dev atıyorum ben ya. Bina kartını görelim de en azından ona göre oynayalım. Ya felaket kulesi mi var? Top mu var? Tesla mı var? Öğrenmek lazım. Ya yüksek ihtimal top var. Bu deste çünkü top oluyor. Şöyle çok pahalıya savunuyoruz ama yapacak bir şey yok. Hemen kasırga atalım. Bak hala yalnız bina kartını çıkarmadı ve sırf bu yüzden hasar yiyecek. Tamam, dört yüz vurduk. Bir özellik basalım. Gerçekten güzel. Valkürü de elinden çıktı. Vuruyoruz abi. Çok iyi. Şimdi topla Goblin çetesini yiyelim. Barbar Varili atalım hemen. Tamam, burayı iyi savunduk. Ama hala bina kartını çıkarmadı. Ha belki de yoktur bu arada ama olması lazım. Ya bu destede var diye biliyorum. Şövalye atalım, dart vurmasın kaleye. Şövalye zaten hasar yemiyor yürürken de. Kule niye görmüyorsun orayı? Elektro devi bıraktık en önden. Evet, topu varmış. Dart Goblin bir ölsün şöyle.
Şu an bayağı gerideyiz ya. dokuz yüz hasar falan gerideyiz. Şöyle attık. Sağdan da çok hasar yiyeceğiz ya. Neyse. Arkadan çıkmamız lazım. Gerçekten zor maç. Yani kaybedersek yapacak bir şey yok. Şimdi Şövalye Valkürü alsın orada. Vallahi ne atacağımı şaşırdım. Hasar yiyeceğiz galiba. Ya oğlum orada. Şurayı vermeyelim. Yıldırım basalım. Varili hiç çeviremedik ya. Bu maç kötü oynadık. E, kaybettik zaten belli. Ya baksanıza varil hiç elimde yok ya. Şimdi üç kat iksirdeyiz diye belki bir şeyler olabilir. Vurmasın onlar. Şöyle prenses de ölsün. Şöyle Dart Goblin de ölsün. Ama yine Barbar Varili elimizde yok. Gerçekten çok güzel. Hadi be. Büyük büyü yok bunda. Tamam, varil yetişecek. <gasps> Lan nasıl? İmkansız. Evet arkadaşlar, bence gayet iyi. Son yeri tekrar izliyorum. Çünkü ben Barbar Varili attım oraya. Yani harbi attım. Tam zamanında attım. Nasıl vurdu onlar öyle ya duvar yıkıcılar? Tekrar izleyeceğiz. Tam burası. Bakın Goblin fıçısı geliyor. Bakın. Attım Barbar Varili'ni. Attım ve ölüyorlar yani. Hem ölüp hem de nasıl vurabiliyor, vurabiliyorlar kuleye abi. İnanılmaz bir şey ya. Neyse arkadaşlar, bu ısınmaydı diyelim. Yapacak bir şey yok. Güney Koreli oyuncu geldi. Bak yine mi Goblin fıçısı? Barbar Varili sürekli elimizde olmalı. Bu sefer ona dikkat edelim. Geçen maç hiç dikkat edemedik ona. Hmm. Prens falan var bunda ya. Bu deste yine Logbait. Serseriler ve Prensli versiyon. Şövalye de var aynen. Dart Goblin, Goblin çetesi falan hepsi var.
Tamam. Başka bir şey atmaya gerek yok. Bina kartı var mıydı bunda hatırlamıyorum çok. Şövalyeyi harcamadım prensi var diye. Şurayı atalım. Elektro dev hasar yiyecek ama yapacak bir şey yok. Atıcı atıyorum. Prensi orada en azından süpürsün. İktiremiyor ama. Yine geriden başlıyoruz ama sıkıntı yok. Tamam, Goblin fıçısı kesin atacak. Tankladığı için şövalye. Şöyle bırakalım. Bak bu sefer vurmadı mesela yani. Geçen maç son anda nasıl vurdu öyle ya? Onu vurmasa biz yeniyorduk çünkü. Küçük prens bırakacağım. Çünkü elektro dev atarsak tersten prensle gelebilir. Yani ona dikkat etmek lazım. Bir de önüne şövalye atalım. Atıcıyı bırakalım. Prensi nereye kullanacak? Tamamdır. Elektro dev bırakalım. Prensin olduğu tarafa. Elektro dev aynı zamanda bir defans kartı. Dart Goblin'i şöyle yiyelim. Gayet güzel. O şimdi şövalyeyi de alacak. Biz arkadan çıkmaya devam edelim. Yıldırım atmaya gerek yok. Atıcı atalım. Orada serseriyi süpürsün. Sola da küçük prens bırakacağım. Bunda roket vardı diye hatırladım şimdi bir. Bunların şövalyenin arkasına atalım elektrodevi. Şövalye onu kursun. Evrimli çünkü. Bir yandan savunmaya da bakalım. Şöyle bir kasırga. Dart'ı da çekseydik iyiydi. Neyse iyi vuracağız ama. Fena değil en azından. Güzel, orada Dart Goblin de öldü. Atıcı atalım. Ah! Prenses vuracak. Ama tam yapacak bir şey yok. Şimdi elektrodev atsam mı diye bir bakıyorum. Atıcı hasar yemesin ya öyle kolay. Atalım. Şövalye için top. Barbar Vali atmayacağım. Goblin fıçısına saklıyoruz. Atıcı onları alır. Sola şövalye. Vallahi arkadaşlar açığını arıyoruz adamın ama bulamadık hala. Küçük prens. Bir de özellik basacağım. Hatta elektrodev basalım. Top burada çok iyi gider. Şuraya bir Ama kale ne zaman vuracaksın Goblin'e? Hadi be. Özellik bastık. Şu an bir dakika kaldı maçın bitmesine ve biz gerideyiz. Biraz daha yıldırımlara dönmemiz lazım artık. Mesela şuraya yıldırım atalım. Onda da roket vardı yanlış hatırlamıyorsam ama hiç atmadı şu ana kadar, bilemeyiz. Köprüden elektro dev. Çünkü bina kartı yok. Doğrudan kaleye gidiyor. Dart Goblin ölsün. Yıldırım prensesi vurmaya çalışıyorum. Şöyle bir tık köşeye doğru attı, onu gördüm. Ama bak vurdu yine abi. Ne diyeyim şimdi ben. Atak yapamasın diye elektro dev basalım. Güzel, elinden prensi çıkardı. Şurada hasar yemeyelim. Şu an yüz hasar öndeyiz. Aman diyeyim. Oh, cidden çok yakın maçtı. Çok temiz maçtı. Yenmeyi başardık. Valla yüz hasarla falan. Bu da son maç olsun arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmayalım. Maç gününden baktım bu arada, adamda roket yokmuş. Yani o kadar boşuna bekledik. Şimdi bu adam aşçı oynadığına göre ağır deste oynuyor, o kesin. Pekka oynuyorsa bu arada işimiz çok zor, yani imkansız direkt. Evet, yine parayı yatıran bir adam. Yavru ejderin evrimini almış. Top dikelim, öylesine dikiyorum. Bir de var ya tam yerinde attı ha. Korumalar. Vallahi desteği çıkaramadım. Pekka varmış evet. Tersten en önden elektro dev atalım. Elinde şu an çünkü beş iksir olması lazım. Bir de elinde Pekka yokken elektro devi öyle kolay savunamaz. Kule takasına mı gelecek derken eyvah eyvah. Ana kuleyi açtı ve kaybettik galiba. Sarmaşık da almış. Oo bu. <sighs> Evet arkadaşlar, tekrar maça girdim. Bir maç girmiştim ama onu büyük ihtimalle videoya koymam. Çünkü para yatıran bir adam gelmiş. Bak bak hamlelere bak. Evrimli yavru ejderle sarmaşık vardı. Max level. Para yatırmış ikisine de. Pekka'sı falan da vardı. O yüzden yenemedim, direkt saldım. O yüzden yeni maçtan devam ediyoruz. Gösteririm savaş günlüğünde.
Ya bu adamı yenemezsek çok büyük ayıp cidden şimdi. Maç başı yaptığı hamleye bak. Bak bak bu hamleler ne? Köprüden ne varsa basıyor eline gelen. Şaka mısın sen? Ne varsa köprüden basıyor ya. Küçük prens atalım.
What up, future king
Vay be, kaleye bakmadı. İlginç.
Swipey swipey!
Bir şey atar kesin.
Showtime!
Yıldırım basalım. Mini P K atabilir şu an. Yani arkadaşlar o kadar belli ki ne yapacağı. Şimdi şövalye öldü ya. Oduncu artık çete atacak. O yüzden aynen çete attı ama oduncu atmadı. Yani şu an tahminlerimiz full. Odun, oduncu için kasırgam hazır. Şimdi de elit barbar basacak. Köprüden elit barbar basacak. Elektro mi atsak? Oo ilginç. İlk defa şaşırttı bizi. Yine köprüden at-, köprüden atıyor ama. Top dikiyorum. Elit barbar için önlem. Şimdi atıcı atabiliriz arkadan. Şu an atamaz. Şu an top var. Maçı mı saldın oğlum? Ne? Tamamdır. Şövalye atmayalım tersten. Arkadan çıkalım onun yerine. Bir barbar varili. Büyücü ölse orada yeter. Tamam, arkadan kart toplayalım biz. Atıcı onları çok iyi süpürür. Elit barbar atsa bile çok iyi süpürür. Aa, elektro devle basıyoruz köprüden. Kasırgayla çekelim. Elektro devde ölsünler. Baya öne geçtik. Şöyle bir özellik. Gayet güzel. Yıldırım hazır. Tamam. Bak bak görüyorsun değil mi? Şuraya yıldırım basılır. Ejderi vurdu son anda. Arkadan çıkalım yine. Savunalım. Bu maç biraz kolay geçiyor.
Atıcının önüne elektro dev. Şimdi birkaç kart atarsa kasırgayla çekeceğiz. Büyücüyü çekelim direkt. Evet, Valkyrie onu kurtardı. Elit Barbar atarsa diyecektim. Yıldırım atacağım. Tamam, süper. Şövalye. Tamam, top goblinleri alır. Küçük prens atalım. O ölmeyecek yoksa. Hmm, şu an büyücüyü oraya iyi koydu. Tam atıcı sol tarafı alacak. Buraya şövalye, top. Neredeyse hasar yemedik bile. Görüyorsunuz değil mi hala yaptığı hamleleri? Bunun kalesini yıkamazsak cidden ayıp olur. Yıldırım da atamıyorum ki evrimli olduğu için büyücü. Şuraya yıldırım atalım. Garanti olsun ya. Kuleyi almaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, sanırım video başladığından beri bir adım ileri gidebildik. Ona hemen bakalım şimdi. Şöyle oynadığımız maçları gösterelim. İlk maç tamamen şanssızlık. İkinci maçı iyi yendik kıl payı. Şu maçı koymam büyük ihtimal videoya. Şu evrimli yavru ejder sarmaşıklı olan adam. Yani arkadaşlar buradan işte e, beş yüz seksen lirayı yatırmış. Buradan da bin beş yüz lira yatırmış sarmaşığı fulllemek için. Sonra işte böyle adamlar, bir de pek kalmış anti elektrodeve. Ona yapacak bir şey yok. Videoya koymam büyük ihtimal. Son adamı da gayet kolay aldık. Yani bakmayın maçın beş dakika sürdüğüne. Ya gayet kolay maçtı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Valla bir adım ilerlemek çok da iyi değil. Ama e, video dışında ya öbür videolarda kasmaya devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın.